Elazığ Belediyesi tarafından geleneksel hale getirilen yaz şenlikleri kapsamında bayramın dördüncü gününde sanatçı Zülfü Demirtaş sahne aldı.
Elazığlı vatandaşları yaz boyunca birbirinden farklı etkinliklerle buluşturacak olan Elazığ Belediyesi Yaz Şenlikleri, bayramın dördüncü gününde düzenlenen konserle devam etti.
Dereye durdum aman aman Eminem.
İndim dereye durdum, aman aman Emine.
Bayramın dördüncü günü Elazığ Kültür ve Musiki Derneği işbirliğiyle düzenlenen programda Zülfü Demirtaş sevenleriyle buluştu.
Sırtımı verdim karşı dağlara yar yar.
Yoğun katılımın olduğu konserde katılımcılar keyifli anlar geçirdi.
Bülbülüm bağ gezerim, aşığım dağ gezerim.
Bülbülüm bağ gezerim, aşığım dağ gezerim.
Yüz yerde yüz yaram var, el sanır sağ gezerim.
Yaz şenlikleri kısa bir aranın ardından 16 Temmuz günü birbirinden eğlenceli konser ve etkinliklerle devam edecek.